Ben bu son toplantıya katılamadım ama son toplantının kaçıncı toplantı olduğunu öğrenmek istedim. Perşembe ve Cuma günü genel merkezimizde icra edilen genişletilmiş il başkanları toplantısı 82. genişletilmiş il başkanları toplantısı. Türkiye'de 80 yaşını deviren partiler var ki 80 küsur yıllık siyasal hayatlarında 82 tane il başkanları toplantısı yapabilmiş değiller. Nerede olduğumuzun görülmesi açısından bu çok önemli bir kriterdir. Türkiye'de mecliste temsili olan nice partiler var ki genel başkanıyla, kademeleriyle il başkanlarını bir araya getirme gücünü ve cesaretini kendisinde göremiyor. Nedeni nedir? 81 tane il başkanını bir araya topladığında 81 ayrı fikir, 81 yeni polemik, 81 farklı bakış açısı ve yepyeni kavgalara zemin oluşturacak bir yaklaşım tarzı. Ama hamdolsun AK Parti'de bir kurumsal ciddiyet var. Bir kurumsal disiplin var. Bu kurumsal ciddiyet ve disiplinin gereği olan süreçler partimizde sürekli huzuru ve huzur içinde büyümeyi beraberinde getirdi. Bundan sonra da getirmeye devam edecek. Bir yandan gündemi dünya olan, Avrupa Birliği olan, diğer yandan gündemi bölgesel gelişmeler olan, Irak olan, Suriye olan, Filistin olan, Gazze olan, öte yandan gündemi enerji haritaları olan, bir diğer yandan altyapısıyla, üst yapısıyla, eğitim, sağlık, spor ve diğer alanlardaki bütün gelişmeleriyle topyekün Türkiye'yi ayağa kaldırmak olan siyasi liderimizin öte yandan aydaki 30 günden birini tamamen ve sadece teşkilatlarına ayırmasının önemini değerli arkadaşlarım burada da görebilmek mümkün. Bugüne kadar Cumhuriyet tarihimizde, demokrasi tarihimizde, özellikle çok partili siyasal hayatımızda gençlik kollarını bir figür olarak öne çıkaran başka bir siyasi parti olmadı.
Programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gençlik ve Spor Politikamız konulu sunumlarını yapmak üzere Gençlik ve Spor Bakanımız
İlk zamanlarda değişik görüşler AK Parti içinde bile seslendirilmişti. Bu kadar yoğun teşkilat faaliyetlerine gerek var.